A L S hastalığında farkındalık yaratmak ve bağış toplamak adına yapılan kampanyaya ben de katılıyorum ve Türkiye'nin üç güzel ve iyi kalpli kadınına meydan okuyorum. Hülya Avşar, Hadise ve Serenay Sarıkaya. A L S hastalığında farkındalık yaratmak ve bağış toplamak adına yapılan kampanyaya ben de katılıyorum ve Türkiye'nin üç güzel ve iyi kalpli kadınına meydan okuyorum. Hülya Avşar, Hadise ve Serenay Sarıkaya.